Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünün maviliğiyle sarılı, kuş cıvıltılarıyla dolu bir ormanda Minu adında sevimli bir kaplumbağa yaşarmış. Minu, diğer hayvanlardan biraz daha yavaş yürürmüş. Tavşanlar zıplarken, sincaplar daldan dala atlarken o hep arkada kalırmış. Bazen içinden üzülerek dermiş ki, keşke ben de onlar kadar hızlı olsaydım. Bir gün ormanda büyük bir gürültü kopmuş. Küçük bir yangın başlamış ve alevler otların arasından hızla yayılmış. Kuşlar panikle uçuşmuş, tavşanlar kaçışmış ama bir minik sincap alevlerin ortasında kalmış. Herkes korkuyla ne yapacağını bilemezken Minu derin bir nefes almış. Yavaş olabilirim ama korkak değilim, demiş kendi kendine. Su kenarına gitmiş, kabuğuna su doldurmuş ve geri dönüp alevlerin üzerine dökmüş. Sonra tekrar, tekrar. Her seferinde biraz daha yaklaşmış, biraz daha cesurlaşmış. Sonunda yangın sönmüş, sincap kurtulmuş. Ormandaki herkes şaşkınlıkla Minu'ya bakmış. Tavşan fısıldamış. Yavaş ama kahraman.
Ve o günden sonra ormanda hiç kimse Minu'nun hızını değil, cesaretini konuşur olmuş. Çünkü Minu anlamış ki bazen en yavaş adımlar en büyük kahramanlığı taşır. Masalı sevdiysen yeni masallar için abone olmayı unutma.